İyi misin Swara? Sağ ol Lucky. Sen zamanında yakalamasaydın Swara yaralanabilirdi. Hadi odaya gidelim.
Lakşya, sen elin kötü yanmış. Bunu neden yaptın Lakşya? Kötü yanmış, çok canın acıyordur.
Kes şunu Ragini.
Neden bağırıyorsun? Yaranı göster bana, bakmam gerek.
Son defa söylüyorum, kes numarayı. Delirdin mi sen? Ne sanıyorsun? Yalanlarına tekrar kanacak kadar aptal olduğumuzu falan mı?
Lakşya oğlum.
Anne, Lakşya neden benimle böyle konuşuyor? Ne yaptım ben?
Hiçbir şey yapmadın.
Biri söylesin. Ne oluyor? Bana ne olduğunu söyleyin.
Kes Ragini, kes artık. Kes şu numarayı.
Ne numarası Lakşya?
Herkesin önünde bir de...
Ne yaptım ben? Söylesene Lakşya, biri ne yaptığımı söylesin bana. Neden öyle bakıyorsunuz? Biri ne yaptığımı söylesin Lakşya, anne. Neden söylemiyorsunuz? Ragini!
Lakşya, nasıl böyle bir düşüncesizlik yaparsın? Ragini ile konuşmamanı söylemiştim. Ona bunları nasıl söyleyebilirsin?
Ama numara yaptığını biliyorum baba. Yine onun tuzağına düşüyorsunuz.
Öyle bir şey yok Lakşya. Şöyle ki... Lakşya, Ragini'nin hayatı söz konusu. Durumu çok kritik. Ona bir şey olursa sorumluluğu kimde olacak? Herkes ona çok öfkeli, evet. Gerçekten öfkeli. Lakşya, öfkeyle hareket etme zamanı değil.
Ama baba...
Lakşya,
Lakşya oğlum, beni affet lütfen. Ragini bir sürü hata yaptı ve bu, bu hatalarına da en çok ben öfkeliyim. Ama şu anda kızımın hepimizin yardımına ihtiyacı var oğlum. Ne olursa olsun onu bırakamam. Eğer ona yardım etmezsek o ölecek.
Bunu nasıl yapabilirsiniz? Sizi bu konuda uyarmıştım ben. Ragini bu tarz bir şok geçirmemeliydi. Siz hala ona hesap soruyorsunuz. Gördünüz. Küçücük bir şeyde bayıldı işte. Düşünün, eğer dün hayatında olanları öğrenirse ne olacak? Kocası onu kabul etmiyor. Bunu duyarsa neler yaşar? Evet biliyorum. Bu sizin aile meseleniz. Bu konuda konuşmaya hakkım yok. Ama bir doktor olarak söylüyorum. Şu anda ona farklı davranamazsınız. Eğer onun sağlıklı olduğunu görmek istiyorsanız, onu mutlu edin. Her şeyin normalmiş gibi görünmesini sağlamak zorundasınız. O zaman iyileşebilir. Tamam mı? Teşekkürler.
Tanrı aşkına ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Siz merak etmeyin efendim, her şey düzelecek.
Nasıl düzelecek Bayan Annapurna? Siz Ragini'yi tanımıyorsunuz. Kendine geldiği zaman kocasının evine gitmek isteyecek. Peki ben yanınıza gelmesini nasıl engelleyeceğim?
Efendim, Ragini bizimle gelecek.
Ne? Anne sen ne diyorsun?
Doğru şeyi söylüyorum. Bak Lakshya, başka seçeneğimiz yok ki.
Lakshya, şartlar böyle olsa da gerçek değişmez. Ragini hala bizim gelinimiz. Ve onun sağlığı bizim sorumluluğumuzda.
Üzgünüm baba. Ama ben bunu kabul edemem. Ragini gelmeyecek. Ne evimize gelecek, ne de benim hayatıma. Hayır, asla olmaz. Size söyledim. Ragini evimize gelemez.
Seni çok iyi anlıyorum oğlum.
Hayır, anlamıyorsun. Eğer beni anlasaydın bunu yapmamı istemezdin. Peki tamam. Ragini'nin hafızasını kaybettiğine gerçekten inanıyorsanız o, ona C D'yi gösterelim. Böylece yalanlarını öğrendiğimizi görür ve her şey düzelir. Sanskar, abi eve git. C D'yi getir, git. Bakın her şey düzelecek.
Bekle Sanskar.
Anne. Swara?
Neden Ragini'yi yalnız bıraktın?
Ragini benimle kalmak istemiyor anne. Hala onu Lakşya'dan ayırmaya çalıştığımı düşünüyor.
O... Ragini saçmalıyor. Bak baba. Aynı şeyler. Siz onun bu numarasına nasıl inanabiliyorsunuz?
Ben her şeyi çok iyi anlıyorum Lakşya. Ragini'nin son intihar numarasını da çok iyi hatırlıyorum ama bu defa herkesin önünde kendine zarar verdi. Elektrik çarpması yalan değil, gerçekti. Ve o kadar kötü çarpıldı ki bu yüzden ölebilirdi. Eğer numara olsaydı kendi hayatını riske atmasına ne gerek vardı? Lakşya, ona bizim aile doktorumuz bakıyor. Durumu hakkında bize kesinlikle yalan söylemez.
Hayır baba, onu tanımıyorsun. Deli numarası yapıyor. Her şeyi yapabilir o. Hepiniz kendi annesine yaptıklarını biliyorsunuz. Onu kaçırdı. Benim öldüğümü görünce Swara'yı öldürmeye çalıştı. Beni gerçekten sevseydi kendini öldürürdü. Başkasını öldürmezdi baba.
Bu defa bunu yaptı Lakşya. Kendisini öldürmeye çalıştı.
Hayır baba. Tek gerçek Ragini'yi kesinlikle sevmediğim. Onunla evlenmek istememiştim. Ne dün ne bugün. Ahmak olduğum için tuzağına düştüm sadece. O yüzden evlendim. Tek gerçek Ragini'yi kesinlikle sevmediğim. Onunla evlenmek istememiştim.
Bak Lakşya, ömür boyu böyle sürmeyecek. Sadece birkaç günlüğüne oğlum.
Hayır anne. Hala beni anlamıyorsun. O bunu düşünerek planlamıştır. Sen onun ne kadar yalancı olduğunu biliyorsun.
Lakşya!
Yeter artık Swara, lütfen. Beni ikna etmeye çalışma.
Kimseyi yanlış bir şeye ikna etmeye çalışmadığımı bilirsin Lakshya. Geçen defa da anlattıklarımın hiçbirini dinlememiş ve bana inanmamıştın. Bugün de aynı şeyi yapıyorsun işte.
Swara...
Yine aynı hatayı yapıyorsun Lakshya. Yine aceleyle hareket edip yanlış karar veriyorsun.
Yani sen de mi Ragini'nin hafızasını kaybettiğine inanıyorsun?
Bu kız bizim ailemizden değil. Onun fotoğrafını çekmenize gerek yok.
Üzgünüm. Artık kimseye acı çektirmek istemiyorum. Anne, baba, büyük anne, büyük baba ve torunları Swara. Ama bu aile fotoğrafı eksik. Çünkü içinde ben yokum. Swara bütün ailemi elimden aldı.
Tek bildiğim şey seni sevmediğimdir Ragini. Seni bugüne kadar ne sevdim ne de seveceğim.
Beni kendi ailemden ayırdı o.
Senin baban olduğum için gerçekten çok pişmanım. Ama sonuçlarına katlanmam gerek.
Artık ağlamayacaksın Ragini. Hayır Lakshya, beni o kadar kolay unutamazsın sen. Bana yaşamayı öğreten o öz kardeşimi öldürmeye çalıştım ben, biliyor musun? Yarım olan hayatımı tamamlayan kişi. Benim yüzümden annemle babam ayrıldı. Oysa ki onları barıştırmak için dünyayla savaşmıştık. Ragini, Swaragini olmuştu. Hayatım boyunca aradığım, annemi bulduğum zaman ona zarar verdim ben. Bunların hepsini senin için yaptım Lakshya. Sırf senin için. Bu yara, bu yarayı senin yüzünden açtım ben Lakshya.
Ya sen? Sen bana ne verdin Lakshya? Swara ve Sanskar'ın yardımıyla beni hayatımın en büyük tuzağına düşürdün sen. Ailemi elimden aldın sen. Ailem olmadan yaşamaya nasıl devam ederim ben düşünmedin bile. Onları elimden aldın. Bir anda bütün dünyamı mahvettin. Annem, babam, büyük babam, büyük annem. Hepsi bana öfkeli. Yüzümü görünce uğursuz diyorlar. Benim babaannem eskiden benimle gurur duyardı. Bugünse sadece benden utanıyor. Ailemi elimden aldın sen. Başıma ne geldiyse sadece senin yüzünden oldu. Yüzümden nefret ediyorsun değil mi Lakshya? Ama artık ömür boyunca bu yüzle yaşayacaksın. Sanskar bana bu yaptıkların yüzünden seni ölmeden mezara sokacağım. Göreceksin. Ve Swara, sen herkesin önünde çok asil numarası yapıyorsun. Lakshya ile beni barıştırmaya çalışıyorsun. Biz barışacağız zaten. Ama senin yardımınla değil. Benim kocamı elde etmek için senin yardımına ihtiyacım yok. Sen beni kandırarak herkesin önünde bütün yalanlarımı ifşa ettin Swara. Beni ifşa ettikten sonra da mutluluktan havalara uçtun. Ama ben seni yere indireceğim. Öyle bir düşeceksin ki bir daha kalkamayacaksın. Bugüne kadar sadece sen kazanıp durdun. Artık ben kazanacağım. Şerefimi geri kazanacağım.
Evet Lakshya. Kardeşimin numara yaptığına kesinlikle inanmıyorum. O gerçekten hafızasını kaybetti.
Lakşya, seni çok iyi anlıyorum. Ama şu anda Ragini'nin bize çok ihtiyacı var. Ve şu anda öfkeyle değil, akılla hareket etmemiz gerekiyor. Bak Lakşya, boşanma davasını açtınız zaten. Evliliğiniz bir yılını doldurmadığı için mahkeme altı ay daha birlikte olmanızı istedi. Ragini iyileşene kadar her şeye eskisi gibi devam etmemiz gerekiyor.
Peki. Madem hepiniz istiyorsunuz o zaman Ragini'yi eve götüreceğim ve ona kocalık numarası yapacağım. Ama şunu bilin, onunla mutlu numarası yapamam. Altı ay içinde de hafızasını kaybetmesinin numara olduğunu hepinize kanıtlayacağım.
Teşekkür ederim. Ben Ragini'yi getireyim.
Swara, sen dur. Yoksa Ragini sana saçma sapan bir şey söyleyebilir. Onu ben getiririm. Lakşya oğlum, sana çok teşekkür ederim. Ragini'yi eve götürerek bize çok büyük bir iyilik yaptın. Sen bir yerde... Bunlar benim yüzümden oldu.
Lütfen böyle söyleme.
Ben Ragini'yi getireyim.
Bay Durga Prasad, anlayış gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bay Şeker, şartlar değişmiş olsa bile biz hala bir aileyiz. Ve birlikte olmamız gerekiyor.
Ragini yine numara yapmaya başladı işte. Evet, doğru söylüyorum ben. Bir düşünsene. Bak, Ragini en başta Lakşya ile evlenebilmek için Swara'yı yolundan çekmeye çalıştı.
Sonrasında Swara Ragini'nin bütün yalanlarını ortaya çıkardı. Tanrı biliyor ya, acaba bu defa neler olacak? Ama ne olursa olsun. Her şey çok hızlı oluyor bey.
Swara, sen de bavulunu topla hemen.
Bavulumu mu?
Evet kızım. Çünkü Ragini eve geldiğinde seni orada görmezse şüphelenebilir.
Bir sebep uydurabiliriz amca.
Neden kimse anlamıyor?
Ragini'ye Swara'nın birkaç gün annesiyle kalacağı için gelemeyeceğini söyleyebiliriz. Aslında ben Swara ne isterse onu yapalım diyorum. Mecburiyetten değil.
Neden mecburen olsun ki? Swara kendisi söyledi. Bu evliliği düşünecekti. Bak, Lakshya ve Ragini'nin vakti olduğu kadar sizin de aynı vaktiniz var. Düşünün ve bize kararınızı söyleyin.
Bay Şeker, bizi yanlış anlamayın. Bunu Ragini'nin iyiliği için yapıyoruz. Çünkü doktor Ragini'nin hayatı eskisi gibi olursa daha iyi olur dedi. Bu yüzden Swara'nın da gelmesini istiyorum.
Peki.
Siz hiç merak etmeyin, olur mu? Swara'nın evimizde zorluk çekmeyeceğine söz veriyorum. Swara evimizde gelinimiz olarak kalmayacak. Kızımız gibi kalacak.
Peki tamam. Ragini'nin sağlığı için sizinle birlikte geleceğim.
Baksana bey, törenler bittikten sonra insanlar hayır duası ve adak alırlar. Ama benim kaderime bir bak. Biz adak ve hayır duası alacağımız yerde eve uğursuz gelin getiriyoruz. Bunların hepsi o uğursuz Ragini yüzünden oldu. O kız yüzünden evime Bengalli gelin de geldi. Bu evde neler olduğunu hiç anlamıyorum artık.
Yeter ama sus artık Sujata. Odamıza gidelim, hadi yürü.
Aa, sen anca beni sustur tabii.
Swara? Ne oldu? Neden durdun? Odana gidip dinlen. Bu sizin düğünden sonra ilk geceniz sonuçta. Bugün hayatınıza yeni bir başlangıç yapacaksınız. Ve biz de yeni hayatımıza başlayacağız Lakshya. Odamıza gidelim. Hadi Lakshya.